Merhaba, hayatın zevklerini akıllıca yaşamayı seçen harika insanlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün pek çoğumuzun sosyal bir anahtar olarak kullandığı bir kadeh şarabın veya bir kokteylin ardındaki gizli gerçeği konuşacağız. Yanımda bu sırları bizim için aydınlatan bilge rehberimiz Saniye Anne var. Hoş geldiniz. Hoş buldum Aslı. Alkol size bir kapı açar gibi görünen ama aslında arkanızdan başka bir kapıyı kapatan bir sihirbazdır. İşte o sihirbazlığı anlamak istiyorum Saniye Anne. Az miktarda alkol utangaçlığı alıyor, insanı rahatlatıyor. Bu da cinsel yakınlık için iyi bir başlangıç gibi duruyor ama neden genellikle orgazm anına gelindiğinde o zirvenin şiddeti ve hissedilme düzeyi azalıyor? Zevkin ışığı neden sönükleşiyor? Çünkü alkol beyninize bir fısıltıyla rahatla derken sinir sisteminize bir emirle yavaşla der. Alkol merkezi sinir sistemi depresanıdır. Bu vücudunuzdaki tüm iletişimi yavaşlatan, zevkin ışığını kısan bir reosta yani dimmer switch gibidir. O ilk rahatlama hissi beynin ön lobundaki kontrol ve yargılama merkezinin baskılanmasıyla oluşur. Ama alkol kana karıştıkça bu etki tüm sinir sistemine yayılır. Yani bir reosta gibi ışığı kısıyor. Peki bu dokunma hissine, hassasiyete nasıl etki ediyor? Zirveyi neden bu kadar etkiliyor? Dokunma, ısı, basınç, tüm bu hisler sinir uçları tarafından beyne gönderilen elektrik sinyalleridir. Alkol bu sinyallerin hem hızını hem de netliğini bozar. Mesajlar beyne daha yavaş ve parazitli bir şekilde ulaşır. Orgazm ise bu sinyallerin en yoğun, en net şekilde zirveye ulaştığı bir fırtınadır. Eğer fırtınanın habercisi olan rüzgarlar yavaş ve zayıfsa, fırtına da o kadar güdük kalır. Antik Roma'daki şölenlerde şarabın amacı ahlaki sınırları kaldırmak ve bir coşkunluk hali yaratmaktı. Amaçları rafine bir zevk değil, kontrolsüz bir serbestlikti. Çünkü onlar da biliyordu ki gerçek ve derin haz berrak bir zihin ve uyanık duyular gerektirir. Bu çok net bir açıklama. Peki Saniye Anne, o rahatlama ve gevşeme hissine duyuları köreltmeden nasıl ulaşabiliriz? Alkolün yerine koyabileceğimiz zevkin ışığını kısmaktan ziyade daha da parlatan natürel alternatifler var mı? Elbette. Amaç rahatlamaksa bedeni alkolle uyuşturmak yerine onu gerçekten yatıştırmalıyız. Birincisi magnezyum. Sinir sisteminin frenidir. Bir avuç badem veya bir parça yüksek kakao oranlı bitter çikolata bedeni canca gevşetir. İkincisi sıcak bir fincan papatya veya melisa çayı. Bu bitkiler sakinleştirici etkileriyle bilinir ve zihni yavaşlatır.
Üçüncüsü, belki de en keyiflisi, gerçek kakaodan yapılmış bir sıcak içecek. İçindeki teobromin kan damarlarını rahatlatır. Anandamit ise beyinde mutluluk molekülü olarak bilinir ve zevke karşı duyarlılığı artırır. Gerçek gevşeme, duyuları uyuşturmak değil, onları güvenle uyandırmaktır. Yani alkol, kısa süreli bir rahatlama için uzun vadeli ve daha derin bir zevkten çalan bir hırsız gibi. Gerçek çözüm ise bedeni zehirlemeden besleyen ve sakinleştiren natürel yollarda saklı. Saniye Anne, bu önemli ayrımı bizim için aydınlattığınız için çok teşekkür ederim. Unutma Aslı, zevkin en berrak hali en berrak zihinde yaşanır. Evet sevgili dostlar, umarım bu sohbet sizler için de aydınlatıcı olmuştur. Alkol ve cinsel deneyimleriniz hakkındaki düşüncelerinizi saygı çerçevesinde yorumlarda bizimle paylaşın. Videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bu bilgi dolu serüveni destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere.